Videonun girişi mi?
Evet. <laughs> Bir mimari biliyormuş gibi konuşuyorum ya, çok komik. Olacak da.
Bak teke tek de alamayacağım tek hayvan budur herhalde. Köleliği geri getirmek lazım.
Oğlum bir tek Osmanlı'da mı saraylar vardı sanıyorsun?
Ne var yanında ya? Hayalindeki hayatı yaşıyor.
Abi. <laughs> Evet. Osmanlı canavarına bak sen.
Bak bu fare gelirinin en büyüğü.
Ne?
Bunları döveceksin ya valla. Hacı nereden çıkıyoruz buraya ya?
Çok iyi ya. Allah. Merhaba arkadaşlar. Kaan geldi. <laughs> Sonunda mutluyum arkadaşlar. Şu an Kaan'ı Londra'ya gezdiriyorum. Şu an gezdikçe zaten video çekiyorum. Video çektikçe de bunu <laughs> ayrı bir video olarak paylaşırım herhalde. Arkadaşıma Londra'ya gezdiriyorum carçurt falan diye. Neyse, videoya hoş geldiniz. Biz biraz gezdik aslında. Ben girişi şu an yapıyorum.
Bu videonun girişi mi?
Evet. <laughs> Bir 60 tane falan video çektim yani. Bu da girişi şu an yani. Öyle. Hadi siz gezin arkadaşlar. Biz bitirmiş olacağız. History. Bu içinde bir tane dev dinozorun şeyi olan yer var ya, oraya gidiyoruz şu an.
History Museum. Kaç para? Lan bu ne oğlum?
Şşş.
Oğlum bu ne lan?
İşte oğlum.
Şaka mısın?
Oğlum bir tek Osmanlı'da mı saraylar vardı sanıyorsun?
Oğlum fena bir şey lan bu.
Çok feci bir şey oğlum. Dur, ışığı bekleyeceğiz her türlü zaten.
Sen çek bunları, annene atarız bunları. Evet,
Atarız. Hayır bir de bak hepsinin ayrı ayrı üzerinde şeyleri var yani böyle. Aslan şeyleri falan hepsi ayrı ayrı yönlerde şey yapılmış.
Köleliği geri getirmek lazım.
Ya abi ya <laughs> videoyu mahvediyor. Neyse. Kesmeyeceğim bunu. Abi London abi. Giriyoruz. İyi bak, geçen sene geldiğimde çok sıra vardı yani.
Bundan sonra hayat ailemiz.
Bu mu kanguruyla farenin karışımı? Bu.
Değil mi? Evet.
Bilmiyorum ki.
Red kangaroo. İşte.
Tazmanya canavarına bak sen.
Tazmanya canavarı.
Çok tatlı duruyor cidden abi.
Bize anlattıkları gibi değilmiş ya. Yine yalan söyledi.
Evet abi.
Looney Tunes.
Her gördüğünüz şeye verdiğin tepki ayrı komik lan.
Bak bu faregillerin en büyüğü.
Neyin? Faregillerin en büyüğü bu mu?
Ben Türkçesini biliyorum.
Yok.
Rodent işte.
Vay be. Distant relative mi? Gerçekten mi? Oğlum kutup ayısı bu kadar büyük mü gerçekten?
Dünyanın en tehlikeli hayvanı. Net.
Yoo. Oğlum ben kutup ayısının bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum be. Gerçi ne kadar büyük olabilirdi diye düşünüyor insan yani. Tabii ki bu kadar büyük olacak da.
Bak teke tek de alamayacağım tek hayvan budur herhalde.
Ya.
Siyaset.
Büyük balık küçük balığı oğlum. Büyük kuş küçük balığın, küçük kuşun balığını yiyor daha çok. Çok iyi lan, burada video çekebiliyorsun. Türkiye'de çekemiyorduk.
Bu şey mi? Bu lekelere bakın, iklim aktivistlerin şeyi mi?
Oha, harbi olabilir lan. Şaşırmam yani, şu lekeler iklim aktivistlerinin. Yok işte Samat.
Şunları döveceksin ya valla.
Olabilir. Güzel lan tablo lan baya. Darwin Center mi oluyor? Morfoloji ya da anatomi. Nice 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 nice. Ama artık bir tane düzgün kamera almam lazım. Bir de mikrofon.
Big Monkey. Raptor mu?
T-Rex kafası mı cidden?
Soldaki T-Rex kafası aynen. Ne zorluyorum lan?
T-Rex restoran çok iyi.
Herkes olması gereken bir. Alayım lan.
13 pound bilemedim. Müzeye girmiyoruz oğlum 27 pound diye.
Ya tam olsun bari böyle.
Bald Eagle USA.
<laughs> USA, Canada.
America fuck yeah.
Nice.
1880 yıllarında İngiltere'de birisi öğrencisi olsaydın şu içini açıp bakıyordun.
Kabataş'ta da yapmalıydık. Baktığımız açı değiştikçe gördüğüm şey mi değişiyor? Aynen öyle.
Aynen.
Vay be. Oha, 3 farklı şey gözüküyor lan. Dünya şeyini nereden görüyoruz lan?
Nasıl dünyanın şeyini nereden görüyorsun?
Sadece Rocky Rings ve Icy. Ama dünya ha.
Örtü görmek istiyorsan burada.
Ha şuradan, ha şuradan. Şu açıdan bakınca görüyoruz. Onu nasıl ayarlamışlar, çok acayip.
He.
Nice. Blue Planet. Ha, dönüyor ekran lan. Bu ne lan? Ha doğru, doğru lan. Abi al işte, ben de kendimi kötü hissediyordum. Bu adam nasıl her şeyi biliyordu? Adam fizik olimpiyatçısı olduğunu unuttuk. Astrofizik pardon. Are you?
Kimin?
Oradan izlemek lazım.
Gel gidelim oğlum. Buralar kafe. O mimarisi çok iyi. Oğlum keşke ben de çekseydim aşağıda böyle sütunları yılan şeylerinden yaptıkları. Bayıldım ya. Abi her kültürün mimarisi apayrı, çok müthiş bir olay ya. Gerçi bunu da çalmış olabilirler birilerinden de neyse. Neyse. Şurada Kaan arkadaşlar burada. Çok iyi lan.
Maymunlar var.
Ha?
Bunlarda maymunlar var oğlum.
Abi bayıldım ya. Çok iyi.
Pillars of Monkey.
Evet bakın maymunlar. İşte bahsettiğim gibi abi her şeyin, her noktanın şeyi ayrı, mimarisi apayrı. Şu an en büyük ağacının gövdesiymiş abi. Yuh. Yani bak. Bu bir insan bedeni. Şu da büyüklüğü yani.
İnsan bedeninden daha yüksek.
Saints.
Nice. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Evet dostlar, şimdi National History Museum'dan çıktık. Kaan'la gezdik zaten. Doğa Tarihi Müzesi diye geçiyor. Gezmeye devam abi. Kaan'ın bir 12 saati daha var burada. Gidiyoruz. Gel lan. Kaan.
Devam ki. Adamın köpeği de var yanında ya. Hayalinde kerti yaşıyor.
Abi. <laughs> Victoria ve Albert Museum'e gidiyoruz arkadaşlar. Şurası galiba girişi. Şu an yok, emin de değilim yani. Bence artık benim profesyonel bir mikrofon ve kamera alma vaktim gelmiş. Şurada bir insan grubu var. Acaba ne yapıyorlar? Şu an çok merak ediyorum.
Turist kafilesi.
Sanmıyorum. Olabilir yani. Turist kafilesi gibi de duruyor. Hiç emin değilim. Da bina bayağı güzelmiş. Bak abi bak. Hepsinde farklı insanlar. Hepsinde farklı bilim adamları. Galiba yani, emin değilim. Aynı kişi olabilir yani.
Farklı kişiler.
Ha, yazıyor altında lan. Dur bakayım. Reynold Hogg okuyamadım. Hiç okuyamıyorum. Dominic galiba. Causeway, okey. Geldik.
Oo, Rönesans Müzesi. İşte budur ya.
Nice, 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 nice. Evet, merhaba arkadaşlar. Girdik abi. Heykeller, heykeller, heykeller. Ha, çok da güzel heykeller gibi duruyorlar yani. Lan, aynaymış. Neymiş abi? Burada profil fotoğrafı resmi çiziyormuşuz. Çizmek isteyenler için. Burada da bu manzarayı mı çiziyormuşuz galiba? Öyleymiş. Çok ilginç lan. Güzel. Bu ne? Write a Museum yazmıyor galiba.
Kahramanlarımız diye bir anıt falan var böyle. Oralar gezdim. Buralar sana.
Yani onlar açısından makul abi. Şimdi arkadaşlar London'a gidiyoruz. Çok ikonik. Korkuyorum şu an. Korkmuyorum da. Biraz pahalıya geldi. Biraz üzüldüm ama. Yani umarım müthiş bir deneyim olur yani.
Yani böyle Black Eye, Red Eye gibi şeyler var mı peki?
Ne
Hacı nereden çıkıyoruz buraya ya?
çok iyi ya. This is London bro. Welcome bro. Brat. <laughs> Ay şimdi yemek yedik, aman Allah'ım. Ya bas.
Ya ben bir saatten sonra gerçekten zifiri karanlık.
Ben de kaçırdım.
<laughs> Havadan bahsediyorum ama sen bilirsin. E değil. İ. Abi İ. Eğer Thames Köprüsü resmi basılır.
Evet arkadaşlar, şimdi Uber Boat'a bineceğiz. Benim şarjım bittiği için müthiş bir şekilde uzun bir süredir bir şey çekemedik benden. Ama güzel yemek falan yedik. London'a gittik ama abi ben çok korktum. Kaan'dan çektik birkaç video, yine eklerim de abi. Oo, çok yüksekti. Ben böyle yere bakıyorum abi bütün böyle 15-20 dakika boyunca. Yani.
Olsun ya da en azından cesaret edip bilmem bile bir şey yani.
Evet. <laughs> Eyvallah. Şimdi Tower Bridge'e doğru gideceğiz Uber Boat'la.
Hayır yani benim eğer yükseklik korkum olsaydı ve diyecekler ki bana hani 33 euro sterlin verip bineceksin, binmezdim yani.
<laughs> Benim aklıma gelmedi o kadar yüksek olacak.
Yani hani buna binmem bile yani cesaretinin takdiridir.
Eyvallah. İşte şu an Tower Bridge'e gideceğiz. Ondan sonra yani çok ne yapacağız? Ufaktan eve doğru dönmeye başlayacağız. Yarın sabah Kaan'ın uçağı var çünkü. Falan.
Yani sabah değil saat 8'de.
Sabah dediğimiz hani 8'de uçak var, 6'da havalimanında olması lazım. Onun için de 4.40'da da otobüsü var. Onun için de 3.30'da otobüse binmemiz lazım. Falan filan abi. Inter Milan. Böyle arkadaşlar geliyoruz. Soğuk ama hava burada abi 7 derece diyor ama hani buz gibi.
Hissedilen 5 derece.
5 derece de değildir yani. Daha da soğuyor. Bakalım bir de gece 2-3'te şimdi otobüse bineceğiz, kim bilir nasıl olacak yani. Dertten kederden kurtulamazsın.
Evet, Londra Kalesi'nden herkese selamlar babalar.
Bir Ankara Kalesi ama ya.
Ankara Kalesi değil mi?
Giden bilir.
Ben gitmedim. Ben Ankara'ya hayatımda sadece bir günlüğüne gittim yani, bir gün. Sadece Allah'ın bir günü. Arkada da şey var abi. Şurada Tower Bridge diyorlar. Diyorlar da Türkçesi var mı onu da bilmiyorum ki. Saat abi, saat 8 saat.
Sor bakalım. Neyin Türkçesi söyle?
Tower Bridge'in.
Tower Bridge mi abi? Sana kule köprüsü.
Kule köprü arkadaşlar, tamam. Abi hava buz gibi, saat daha 8 ama. Hani bana şu an sanki saat Türkiye'de 12-12.30'muş gibi geliyor.
Ha, 2,5 gibi.
Kaan 2.30 gibi geliyormuş.
Ama gerçekten 5 saattir böyle.
Hava çok soğuk ve hava hani bayağıdır karanlık bayağı yani.
Zifiri karanlık 5 saattir. Alışık değiliz.
Hani bro welcome to London diyeceğim yani, bu kadar. Oğlum Hollanda'da nasıl ki abi? Hollanda kaçtı kararı?
Aynı.
Aynısı.
Aynı ellerdeyiz de ben abi 19 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. O yüzden garip geliyor.
Ha evet. Oğlum benim de bu havalara uygun montum yok ya.
Gariban abi.
Aynen garibanız abi. Çok garibanız. Bu ses ne ya? Ha, motorcu çetesi geçti. Hemen Kaan durdu. Aa geliyor bir tane daha.
Arkada kalmış. Geç kalmış.
Çok geç kalmış.
Hayır.
Ayıpmış.
Bak orada ne var şu an aslında ya.
Oğlum.
İzleyiciye söyle bak, burada bir tane Yunan heykeli gibi bir adam var.
Oğlum. Bir tane heykel var.
Bina var.
Ne yazdığını okuyamıyoruz. Okuyabiliyor muyuz?
Abi onun arkasındaki ya.
1914, 1918.
Ya orası boş.
Ha arkada. Ha dur bakayım o neymiş. Dur bakalım. Bilmiyorum ki. Londra şey duvarı diye bir şey var. O olabilir ama yani. Herif abi, herif beni gezdiriyor ya. Ben buralara en son Şubat'ta gelmiştim yani. Oraya mı gideceğiz?
Hadi gidelim. Ya bilmiyorsan ne olur gidelim bari.
Tamam gidelim bari. 30 saniye sonrasından merhaba arkadaşlar, geldik. Şaka şaka gelmedik. Abi kendi ellerimi üflüyorum sırf ısınmak için.
Bayağı müze gibi baksana, şunları çek bak, adama bak.
Oğlum dur, buradan çıkamıyoruz.
Adam Rönesans'tan kalma.
Rönesans'tan kalmamış şöyle diyor. Gerçi mimarisi ona benziyor zaten de durun hemen bakalım. Yemin ederim bana iyi bir kamera lazım ya.
Şimdi çok iyi lan.
Bunu dünya gözüyle görmek var arkadaşlar yani telefondan olmaz.
Tabii ki de. Ya gelin Londra'ya abi. Gelebiliyorsanız gelin diyeyim yani, ne diyeyim. Vallahi. Çok karizmatik bir abimiz. Ortalığa adalet dağıtıyor gibi duruyor. Yani klasik Yunan demeyeyim de.
Roma.
Roma, ha Roma aynen. Ancient Rome dizaynı. Yani çok da hoş duruyor. Neymiş? 100 yıl neymiş abi?
Sentimental yani.
Köprü mü lan? Şey köprü diyorum, otel mi lan? Otel olabilir bak.
Gerçekten Four Seasons.
Four Seasons mı gerçekten? Şurada farklı bir yapı arkadaşlar. Orijinal olay buymuş arkadaşlar. Yani galiba. İyi ne diyeyim. Hoş. Şu da arkadaşlar az önce gördüğümüz Londra Kalesi, Kulesi.
Tam kafanın üstünü çek tam.
Ha, tam kafanın üstünü çekti de hemen bakalım neymiş. Oh. İşte Ancient Roma abi. Antik Roma mimarisi. Yine binalar, adamlar.
Bu imitasyon abi, Roma ile alakası yok ama iyi yapmış.
Yani abi işte evet. Ben de sanki mimari biliyormuş gibi konuşuyorum ya, çok komik. Abi şuna bakın ya. Nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunun da orijinal olabildiğini söylüyor Kaan.
Ben bir şey bilmiyorum abi.
Az önce imitasyon dedi. Sanki Kaan da sanki bir şeyler biliyormuş gibi konuşuyor.
Biz bok bilmiyoruz abi.
Aynen. Şuna da sanki şey dedi ya. Bu da olabilir dedi. Bakalım bu neymiş? Hızlı yürüyelim.
Zaten
Ha.
Roma'dan kalsa bilginiz olurdu herhalde.
Bilgin olur muydu? Roma'dan kalsın.
Bilmiyorsa demek Roma'dan kalmamış.
Öyle mi diyorsun? Neymiş bu?
Ama vallahi antik Yunan'la alakası yok. Onlara kesin eminim.
Trinity House'muş. Okey. Ne olduğunu çözemedim ama olsun. Neyse abi devam ya. Evet. Tower Bridge'in oradan şu an buraya bir 10 kilometre falan bisiklet sürdük. Eve de bir 4-5 kilometre bir şey kaldı. İşte geldiğimiz yere geri döndük arkadaşlar. Çok manyak güzel bir deneyim oldu. Ben bayıldım yani. Şu an bacaklarım çok ağrıyor. Muhtemelen iner inmez yürümekte çok zorlanacağım ama olsun. Falan yani ilk defa da bisiklete biniyorum abi Londra'da. Falan.
Evet.
Yani böyle bisiklet sürerken de video çekmem çok yasak, çok tehlikeli bir şeydi. <laughs> Çekmemeye çalıştım ama reels çektim birkaç tane reels için. Öyle bir paylaşayım dedim arkadaşlar. Hadi biz şimdi eve gidelim oğlum. Ben yoruldum artık. Yani işte UK.